Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Euro iki bin yirmi dört elemeleri C grubu mücadelelerinde İtalya ile Kuzey Makedonya karşı karşıya geliyor. Ev sahibi İtalya, deplasman ekibi Kuzey Makedonya'yı ağırlıyor. Ev sahibi İtalya, bu maçı kazanıp Ukrayna'nın hata yapmasını bekleyecek. Deplasman ekibi Kuzey Makedonya ise bu grubun zayıf ekibi ve bu deplasmanda da işi çok zor olacak. Ben ev sahibi İtalya'nın rahat bir maç çıkarıp gollü bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Oran fazlasıyla ideal görünüyor, tahmin M S bir oran bir nokta kırk iki.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.